Bilindiğiniz üzere gibi iki Ekim iki bin yirmi iki Pazar günü yapılacak olan Ticaret ve Sanayi Odası Meslek Komitesi seçimleri öncesi bazı malum şahıslar tarafından iftira ve gerçek dışı iddialarla T S O'yu itibarsızlaştırmak, seçimlere gölge düşürmek ve algı operasyonu düzenlemek istenmiş. Ahlak dışı eylemlerde bulunulmuş, oda şirketinde usulsüzlük yapıldığı iddiaları edilerek, iddia edilerek savcılığa şikayette bulunmuştur. Yüce Türk yargısı hukuka ve adalete uygun en doğru kararı vererek günlerdir iftiralarla algı operasyonu yapan şahıslar da gereken cevabı vermiştir. Malum çevreler bir medya grubunda kullanarak odamıza ve yönetim kurulundaki arkadaşlarıma yönelik seviyesizce ve çirkince ithamlarda bulundular. Bu ithamlarda bulunanların tek amacı oda yönetimini ele geçirmek, şahsi, şahsi menfaatleri doğrultusunda rant elde etmektir. Bu çirkin iftiralar konusunda yargı gereğini yapmıştır. Bu iftiraları atan şahıslar hakkında gerekli yasal haklarımızı sonuna kadar da kullanacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. dört yıllık görev süresi içinde valilik, belediye, üniversite başta olmak üzere tüm kurumlarla ve üyelerimizle uyumlu bir çalışma sergiledik. Düzce'nin gelişmesi ve kalkınması için eğitimden, tarımdan, turizmden sanayiye kadar her projede yer aldık. Özellikle pandemi döneminde nefes kredisi kullandırarak kredi garanti fonu üzerinden tüccar ve sanayicimize iki buçuk milyar finansman destek sağladık. üç yüz altmış beş oda ve borsa arasında C sınıfı odadan A sınıfına geçen tek oda olduk. Yine akreditasyon sisteminde Türkiye üçüncüsü olduk. Bu sadece bizim değil, üyelerimizin ve Düzce'mizin başarısıdır. Gümüşova O S B'de bizden önce yirmi beş fabrika vardı. Şimdi ise kırk bir fabrika oldu. İstihdam sayısı bin dört yüzden üç bin beş yüze çıkardık. Halen Gümüşova'da yirmi bir adet inşaatı devam eden fabrikalar var. Göreve geldiğimizde odamızın fiziki koşulları iyi değildi. Odamızın iki katını yeniden modern şekilde düzenleyerek üyelerimizin hizmetine sunduk. Üyelerimizin ticari faaliyetlerine yardımcı ve destek olmak amacıyla proje destek ofisi kurduk. Yine üyelerimizin faaliyetlerine destek olmak amacıyla odamızın arşiv sistemini güncelleyerek dijitale dönüştürdük. Bu vesileyle üyelerimize zaman tasarrufu ve verimlilik sağladık. Düzce'de ilk defa Düzce Ticaret Sanayi Odası ilk defa Alman Ticaret ve Sanayi Odası'na üye oldu. Ben orada meclis üyesiyim.
Ayrıca Düzce Ticaret Sanayi Odamızı İktisadi Kalkınma Vakfı'nda Başkanlık Divanı'nda temsil etme başarısını gösterdik. Türkiye'de ilk olan Kadın Emeği Merkezi'ni faaliyete sokarak kadınlarımızın iş hayatına girmelerini, kooperatifleşme süreçlerine destek olduk. Odamızın kaynaklarını göreve geldiğimiz günden bu yana beş kat arttırdık. Önemli bir tasarruf sağladık. Arkadaşlar, bu özetle anlatacaklarım bu kadar. Sizlerin soruları varsa yanıtlamaya hazırız.
Siz seçildiğinizde ne kadar paranız vardı? Şu anda ne kadar paranız var? Teşekkür ederim.
bir milyon altı yüz bin civarında paramız vardı. Şimdi on bir milyon civarında paramız var.